Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir seriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Scrabble oynuyoruz. Scrabble orijinal setinde sizlere bir tanıtma yapmak istiyorum. Burada arkasında görüyorsunuz. Ben bu arada bu oyunun güzel olacağına eminim. Bu şekilde eğer bu tarz videolar için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok çok seviniriz. Ve bana burada bir yanımızda arkadaşımız bu minik arı için, bu minik arının niyetine lütfen abone olun. Burada da görüyorsunuz. Bız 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 diye böyle dolaşıyor. Masumca. Evet arkadaşlar, bu arı kardeşimiz için lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. İnşallah like atan herkesin ailesi ölümsüz olur ve inşallah cennete gidersiniz diyoruz. Öyleyse şöyle videoya başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar şunu buradan açacağız. Oyunumuzu şöyle buradan açıyoruz. Hoppa. Arkadaşlar durun. Birazcık zor açılıyor. Kutusunu aşağı koyalım. Arkasında planları yazılıyor, görülüyor. Gördüğünüz gibi. O zaman şöyle devam bu şekilde koyalım. Arkadaşlar kameramı alayım ben. Şu şekilde. Evet. Buradan görüyorsunuz. Oyun setimiz burada oluşuyor. Burada prizması var, tahtası. Bu şekilde. Arkadaşlar buradan böyle görüyorsunuz. Açayım şunu. Öncelikle arkadaşlar buralarda 3+1'lik kelimeler var. Buralarda şunları dizelim. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar setimiz güzel görünüyor mu? Şöyle göstereyim sizlere. Buradan şöyle görüyoruz. Bence arkadaşlar ben bu oyunun güzel olacağına eminim. Şöyle devam edelim. Koyalım. Aslında tek kişiyim ama sonradan bunu ailemle falan oynadığımda çekerim. Devamını şöyle buraya koyuyoruz. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. K, L. İkincisini şu an diziyorum. O ters koyduk. Şöyle S, A, bakalım A, T. Burada görüyorsunuz. Birazcık yamuk koyduk ama olsun. Neyse. Arkadaşlar devamına da koyalım.
Bu şekilde hoppa, bakın R'yi bile koyduk şu anda. Şöyle I, I bakalım L, bakalım T, T şöyle göstereyim. Evet. Gayet güzel görünüyor, öyle değil mi? Bakalım bir sorun olursa hemen ben bunu bakarım. Şu şekilde koyalım. Arka yere de koyalım. Hop şöyle şu şekilde. Diziyoruz. Tek kişi olmama rağmen ben yine de diziyorum. Arkadaşlar bu arada bunu dizmek de kolay bir şey değil. Birazcık uzun süre gerekecek. Bu şekilde. Şöyle devamını da koyalım. Hop şöyle koymaya devam ediyoruz. Hoppa evet. Bu şekilde arkadaşlar koyduk. Bakalım şöyle. Öncelikle arkadaşlar burada mesela triple letter, double letter ve double word gibi olan kelimeleri öncelikle başa bir kelime koyuyoruz. Ne koyalım? T. Benim T'm, toprağın T'si. Benim adım Toprak biliyorsunuz. Evet. Burada kanalımızın adını koydum. Bakalım böyle örneğin yazıyorum buraya. Mesela To. Şöyle bakalım U yaptık. To. İster İngilizce oynayın, ister Türkçe oynayın arkadaşlar. Tor. Ben mesela o Tor koydum. Sonra belki de buraya şöyle O ile bakalım ne yazabiliriz. Bakalım E. Bakalım J, R koyduk. Aha. Şöyle H. H var. H. Whore. Mesela bakın. Whore. Saat. Öyle değil mi? Saat yaptık. Saat yaptığımız gibi buralarda da görebilirsiniz. İşte buraya da bakın saat yaptım. Saat. Whore. Bakalım. Ne yapabiliriz? Bakalım. Ren. Toren. Aslında toren, tren yazılabilecek midir diye düşündüm ama bu olmadı. Bakalım şöyle arımız da izlesin şuradan. Bakın biz. Gayet güzel. Şöyle o zaman bakalım. T ne yapalım? Bakın bakalım. Hurry. Yani hurry. Hurry yani geç kalmak. Aslında hurry başka yazılır ama ben böyle yazdım. Heh. Şöyle bakalım. Başka ne yapalım? Buraya bakalım. L, Lin. Lin. Lin arkadaşlar Fransızca bir kelime ama bunun ne anlamına geldiğini siz artık yorumlara yazarsınız. Böyle görüyoruz. Gayet eğlenceli görünüyor. Ben sevdim bunu.
Bakalım. Şöyle başka ne yapabiliriz? Ren. Bakalım. Ro. Rob. Şöyle bakalım. T. T. E. Bakalım şöyle. Tak. Ve tak şeklinde. Bakalım tak bir şey koymak şeklinde. Tak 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 ile bir espri yapmak istedim burada. Artık siz anlamışsınızdır belki. Ama böyle arkadaşlar, ben beğendim bunu. Burada görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hala devam. Bu şekilde. Neyse, devam edelim. Başka hangi şey koyabiliriz? Bakalım. Lind. A var mı? A. Bir yer. Linda. Linda isim yazdık şöyle. Gördüğünüz gibi. Hı hı. Bu da güzel işte. Ben bunları çok sevdim ya. Siz de sevdiniz mi, yorumlara yazın. Bu şekilde. Bakalım. Rob. Şöyle Rob olarak ortaya koyabiliriz bunu. Rob. Bakalım. Tag. Tak gibi bir anlamsız kelime yaptık. Bakalım. Ondan sonra ne yapabiliriz başka? Hangi şeyler, kelimeler var? P var. Bakın şey P. P bakalım. P. Pi sayısı matematikteki olan pi sayısını herkes bilir. Pi koydum buraya da. Pi. Ama bence pi güzel durmuş. Öyle değil mi? Evet. Bakalım pi. Bakalım pi. Bence L harfi var mı burada? Bakalım L. Bakalım. Hop. Var mı bir şey? Bakalım. Pew. Pew. Sizce arkadaşlar Pew nasıl olur? Eğer biz şöyle P. Şöyle bakın. Şuradaki Rob'un alalım. Pillow. Şurada pillow yastık. Yastık koyduk şuraya. Bakın pillow İngilizce'de yastık demek. Bilmiş olun. Bu şekilde bunları da sizlere gösterdim. Devam edelim. Başka ne yapabiliriz? S. Bakalım. S ne olabilir? S. Bakalım. E var mı? Şöyle she. She bayan. Şöyle koyduk. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim yalnız. Öyle değil mi? Bence de sevdim ben. Gayet güzel görünüyor. Hop. Bence de arkadaşlar. Önce bu tür videolar için lütfen bana destek vermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bu şekilde. Bakalım.
Başka bakalım. Rib. Rib değil de bakalım. Şöyle. Başka var mı bir kelime? Bakalım. Pilova. Pilova. Pilav. Aynen. Pilav bu arada İngilizce yastık demek. Bilenleriniz vardır tabi. Bu şekilde. Devam edelim. Başka ne var? Buraları hala bakalım. Bir karıştıralım, bir kuruşturalım. Bir şey buluruz belki de. Ne var? Shen. Evet, Shen. Kung Fu Panda'da Lord Shen var. Aynı onun ismini yazdık. Burada gördüğünüz gibi. Ve evet. Bence de arkadaşlar, bence artık bir videonun sonuna gelelim. O zaman arkadaşlar sizlere hoşçakalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Şöyle son şeyinde artık tekrar örneğini göstereyim sizlere. Çekeyim yukarıdan. Bu şekilde. Gördünüz. Ama ben bunu sevdim. O zaman hoşçakalın. Bay bay.